Merhaba arkadaşlar. Civcivleri kutudan çıkardık. Artık havalar iyice ısındı. Şimdilik böyle küçük bir köpek kulübesinden bozma küçük kümes gibi bir şeye koydum. Burada hem alan daha küçük olduğu için daha sıcak kalırlar. Bir hafta 10 gün falan da burada takılsınlar. Ondan sonra bunları buraya alacağım. Onların yanında annesi olduğu için burası açık. Daha açık ama üşürseler bile annelerinin altına girebilirler. Sonra bunları da buraya taşıyacağım. Bunu sadece ufak bir kapısı açık çünkü. Gece çok fazla üşümezler, bir şey olmaz. 31 tane var. Ne oluyor lan? Yalnız şu an burada 29 tane var. İki tanesi çok küçük kaldı bunların. Niyeyse. O iki taneyi de aldım. Bizim anne tavuğun yanına koydum. Zaten hemen belli ediyor kendini. Biri o arkadaki siyah. Biri de sarı. Şimdi zaten ortaya çıkarlar. Anne en azından, anne sahiplendi bu arada. Yönlendiriyor. Zaten görüyorsunuz, bir annenin hemen ayaklarının dibinde şu sarı. Biri de şu küçük siyah. Bunlar bayağı küçük kaldılar. Orada da yapamayacaklarını düşündüm. Yani yaşayamayacaklarını düşündüm. O yüzden annenin yanına koydum. Anne de sahiplendi. Gece falan en azından altına altına girerler. Siyah biraz daha kötü durumda, baksanıza. Gece en azından belki biraz daha şey yaparlar, altına girerler. Anne de biraz yönlendirir. Biraz bunlara yumurta falan da vereceğim. Biraz daha şey yapacaklar. İnşallah bu ikisi de toparlar. Sarı olan rır. Siyahı bilmiyorum, barok olabilir. Yani Americano sanırım o. Americano. Siyah Americano. Sarı da rır. Böyle abilerinden görüyorlar işte. Anneden görüyorlar. Bak siyah da su içiyor. Böyle inşallah yaşarlar. Bakalım. Bu da kutudan çıkan bir aylık yem artığı. Tavuklara bu aralar bir şey vermeye gerek yok. Bütün gün bunları yerler.
Bu da bizim o 4 tane. Bunlar bayağı seviyorlar. Ne o? Şu büyütücü yemi. Bunlara da olmadı o irilerinden alayım. Karışıkla buğday koymuştum ama olmadı ondan da alayım bunlara. Hadi bakalım. Umarım bir şey olmaz. Erkek ya. Erkek. Erkek. Bak nasıl sesleniyor. Burada da bir tane erkek var ama bu biraz şu an baskı altında. Bu da güzel bir horoz. Bunlardan biri fazla. Ya aslında ikisi fazla da diğeri ben horozdan saymıyorum. O da gidecek. Bir tane siyah var. O gidecek zaten horoz. Bunlardan hangisi gitsin emin değiliz. Bu baskın olan. Baksanıza. Benim gönlüm kırmızının kalmasından yana ama bilemiyorum. Diğer horoz da şu arkadaki, bu biraz daha küçük. Zaten gidici yani. Muhtemelen keseriz. Kumruların keyfi yerinde. Orada bir tane yumurta var. O bozuk, muhtemelen atacağız. Burada da bir tane anasının kuzusu var. Bir gösterebileceğim mi yavruyu? Şurada. Rahatsız etmeyelim anneyi. Bu kumruların açık olan alanı. Şunu kapatayım. Bu da kapalı olan alan. Onda yumurta yok. Onda yavru var mı? Yumurta vardı ama. Bir bakalım mı? Çok rahatsızlık vermeden henüz yumurta. Birkaç güne çıkar onda yavrular.
Burada da güvercinler. Şunun bu anne, bu da yavru. Heh, yan yana çıktılar. Pardon, o baba. Bir karışıklık oldu. Bunlar abimin kuşları. Bunlar abimin kuşları. Burada bir süre misafirimiz.